Değil mi? 14 bin.
Emekli maaşı 13.500.
Yani bu adamın 3-4 çocuğu vardır evinde, kirası vardır.
Yanlış olduğunu düşünüyorum. 14 bin lira fiyat olarak tabii biraz fazla bir rakam. Yani 14 bin lira çok yüksek bir meblağ. Yani bu tarz ufak bir şey için. Yani şu an ehliyetini kaptıran bir adam daha az ceza yiyor. Yani 14 bin lira gerçekten çok yüksek bir rakam.
Çok iyi bir şey yapsın. Tanju'nun arkasındayız. Destekliyoruz. Çünkü artık her yer Bolu geçen sene en iyi temiz ilimiz seçildi. Bu sene de devamı gelsin. Kimse çöpe atmasın kardeşim. Bak ne güzel tertemiz sokaklarımız var. Gelen müşteriler, yani turist olarak gelenler dahi Bolu'yu seviyor temizliği bakımından. Ben destekliyorum. Teşekkür ederim.
Sokağa atanlara ceza verilsin. Ama 14 bin lira çok.
60 bin lira çeksinler. Yazık, ben çöp topluyorum şurada. Çöp topluyorum. Alıyorum, bidonlara atıyorum.
Kesinlikle doğru. Çünkü temiz bir ilimiz var. Bunu da korumamız lazım yani hizmetlere karşı gayet bir doğru bir karar.
Dikkat ediyor musunuz siz de?
Evet, kesinlikle.